Evet arkadaşlar. Alttan gördüğünüz gibi bu bir oyun videosu olmayacak veya başka bir video olmayacak arkadaşlar. Bu ne videosu? Hepinizin başı sağ olsun arkadaşlar. Dünkü darbe olayından ee, ondan bir kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Dün askerlerimiz nedense bir boğazı oraya pusu kurmuşlar ve buradan da öpmek istemişler. Bunun olayını söyleyeyim arkadaşlar. Komutanları bunlara polislere yardım edeceksiniz, şuraya gidin demişler ve darbe olayı dün de başladı arkadaşlar. İşte hepimiz üzgünüz. Bugünden de çok üzgünüz arkadaşlar. Dün olay iki, üç, üç, dört gibi olaylar oldu. Tank önüne falan geçtiler. Kaç kişi vuruldu, yaralandı. Tankta ezildi arkadaşlar. Sonra da sekiz tane büyük albay şeyler kaçmış arkadaşlar. Bir tane helikopter çalıp kaçmışlar. Nereye? Bir yere kaçmışlar, adını unuttum. Oraya kaçtıklarında biz doğru o ülkeyi söylemiştik. Düşman ülkesi. Bize teslim eder misiniz demiştik. Evet. Özür dilerim, daha demin ses geldi. YouTube açık kalmış. Daha demin şey ben geldim. Evet, hiç şey değiliz. Video çekecek zamanımız var. Ama hiç eğlenceli video çekemeyeceğiz arkadaşlar. Bugün, yarın inşallah her şey normale gelecek. Gelecek. Dünden beri bu operasyonu yapıyorlar arkadaşlar ve dünden beri artık yakalandılar. Haberlere baktım. Mikrofon tuttular asker, dediler. Siz niye bunu yaptınız dediler. Bizim haberimiz yoktu. Komutanımız söyledi, polislere yardım etmemiz için dediler arkadaşlar. Olay bu işte arkadaşlar. Askerimizi suçlamıyoruz. Asker bizim. Polis bizim. Millet yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Allah korusun. Allah sabır versin bize. Özellikle herkese. Bu Türk milletine. Başımız sağ olsun. Allah korusun. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.